Ben azimli rapçi. Bu parçam tüm tofaşçılara armağan olsun. Edeler Tuning. Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver. Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader.
Bak altmış dört çekiyor.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Bak sen.
Xenon farımla keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa da yandı döner tekerler, tofaşçı kızlar bayağı şekerler.
Bak Audi'ne.
Devirsiz atma vitesleri derler, Tofaş bu deva oldu her derde.
Bak.
Sadece cam değil hayatımız film, edelerimizin hepsi bu başrolde.
Harbiden tekerlek var.
Formula bir yolu değil bu kardeşi, Antep yolunda kapışıyor gençler. Tampona yarım bir kürdan boşluk, modifiye yaşam tarzıdır suç mu?
Kaç lira
Koltuklar geriye dayanır artık, üç pedalla lastikler yandı.
Bak.
Gerilim saçıyor Şahin'im benim, mahalle kesicisiyle uyandı. Saç tokasını vitese geçirir onlar. No makyaj tofaşçı kızlar, ojeli elleri direksiyonda. Tek basışla kalkıyor tofaşla.
Evet.
Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver.
Şuraya.
No makyaj tofaşçı kızlar.
Üf. Üf.
Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader.
Motorun içine geçirmeye çalışıyor. Gerçeği varken niye bunu yapıyor, yapıyoruz değil mi arkadaşlar?
Tek basışla kalkıyor tofaşla. Virajda sallama beni, rampada sallarım seni.
Gerçeği de yaparız da. Yapıyoruz zaten de.
Ayko.
Video yayınlamıyor ya. Yayınlamıyor video. Hiç ilgilenmiyor. Bize oyunu deneyek dedik ya.
Ya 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 şeker kız kendiyi topluyor, kendi kiz aynasında rimel çekerken. Her dozda ve de her pozda hadi yok başka bu tofaşçı kızlar. Kız seni istemeye geliyorum ben kaçırırım seni, babam vermezse aşkım vallaha fazla içmedim.
Ya
Sizin bu semtin yolları zikzak, no makyaj tofaşçı kızlar. Sizin bu semtin yolları zikzak, deli bile deli bile deli bile biliyor senden daha iyi yanlamayı. Beni bile beni bile beni bile döndürüyor Tofaşımın bu rot ayarı.
bak bak kaçacağım.
Dilime bağlasan elimde durmaz, zorluyoruz biz kampanayı. Delimine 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 bilmem, kaldırın elleri zıplayalım. Şeker kız kendiyi topluyorken, şeker kız kendiyi topluyorken. Virajda sallama beni, rampada sallarım seni. Deli bile deli bile deli bile biliyor senden daha iyi yanlamayı. Beni bile beni bile beni bile döndürüyor.